Aa.
Ne?
Ne bu?
Çiçek.
Tekerini almışlar ya.
Komik.
Komik ya.
Küçücük güzeldi.
Ah, bir şey düşüyor oradan.
Ne?
Aa, içinde ne var acaba, bakalım mı? Hemen koşup gidiyorum oraya.
Gelsin bu. Baba çok uzağa git. Çok uzağa.
Çok uzaklara gitti.
Ne?
Nerede? Düştü mü? Aha orada.
Ne söylemiştim ben gördüm.
otuz. Ulan kimse kalmadı, yarım saattir insan göremedik ya.
Baba gitsene.
Bak ne düştü dökülüyor buradan ya.
Hayır kovun işi. Hayır kov.
Bak bak hala dökülüyor. Aha. Buraya düştü kızım. Gördün mü? Kimse almadan gidelim.
Baba kimse yok ki.
Olmaz mı? Sen şimdi göreceksin ortalık nasıl karışıyor. Aha orada. Bakalım kimse alıyor mu? Aha bak gördün mü? Biri koşuyor onu almaya.
Kokuyor bu.
Gördün mü? Biri almaya gitti.
Kim almış?
Aha bak. Biri daha gitti. Ya ben alacaktım onu. Nasıl alacağız? Kim o koşanlar ya?
Bu kim ya?
Nerede onlar? Aha. Nerede?
Orada.
Almadılar bunu. Ne, ne yapıyorlar bunu?
Nerede ya?
Eve mi saklanmışlar?
Evde şak. Baba bir şey düştü.
Az dur. Onları vuracağım ben.
Ama
Ha.
ya bir şey düştü.
Dur bakayım. Aldılar mı onu ya?
Baba istiyorum bunu.
Tamam kızım alırız. Şurada araba var. Allah Allah. Nereye gitti onlar ya?
Abucuda git. Baba nerede?
Şurada.
Ne? Baba nerede?
Allah Allah.
Nereye gittin mi bir şey koku? Baba yanına bir şey koku da gittin mi? Bir şey koku. Bir şey koku.
Alan geldi kızım ya.
Baba yağmur yağıyor.
Nerede? Aha. Almamışlar kızım hiçbirini. Oha.
Baba!
Baba! Neredesin? Baba neredesin?
Buradayım.
Hayır. Seni göremedim ki.
Ay.
Göremedim.
Kaç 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 kaç.
Göremedim ki.
Aha.
Baba ya diyor. Baba ya.
Araba geliyor, araba. Araba geliyor bir yerden. Soldan soldan araba geliyor. Eyvah eyvah. Ha, ha, ha. Defne. Beni vuracaklar şimdi.
Baba.
Aha oradalar bak orada. Evet.
Baba.
Benim mi? Ne la o? Lan benim değil mi?
Baba.
<laughs>
Baba küçük.
Çok küçükmüş. Kimin o?
Bana küçük. Benimki. Baba bu benimki.
Ha seninki. Her yerde bot var, bir tane bir şey vuramadık ya.
Koydu.
<laughs>
Kafasını koydu. Komik. Komik.
Hadi bakalım. Düşmanlar nerede? Bak şimdi bak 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 nasıl vuracağım. Küt. Küt vuracağım onları.
Baba. Kız. Öyle keyifli o. İki tane bu.
Nerede ya? Bir tane adam görelim la. Ses geliyor, adam yok. Hı. Evet. Neighbor'lar var burada. Neighbor'ları vuracağım. La dokuz kişi kaldı.
Neydi?
<laughs>
Baba hele neydi? Sana.
Allah Allah.
Baba. Hele
Ya ne ellerini. Biz burada ne mücadeleler veriyoruz.
Baba.
Hello neighbor diyor ya.
Baba.
Tamam şu bitsin oyun da oynarız kızım. Şurada bir adam vurayım da.
Nerede? Baba gördüm adamı.
Aha.
İşte burada.
Of.
Bu ne diyor?
Allah vuramadım.
Baba diyor.
Niye vuramıyorum lan?
Baba çok uzağa gitti ama.
Allah. Niye ölmüyor oğlum bunlar?
Baba sesi yok, sesi sesi. Baba buna diye ne?
Evet.
Neden?
Bunlar yüz tane Hello Neighbor var burada.
İki tane.
Uy, baba ya. Diyor yağmur.
Allah Allah, yedi kişi var. Allah! Vallahi düşmanı gördük. Kızım bu tarafa kaçacağız. Kaç kaç kaç. Alan, alan beş. Ölecekler arkamdakiler. Şöyle yandan yandan koşalım kızım. Arkadan geliyorlar. Arkadan vuracak beni. Aha. O kim? Yanlış gördüm heyecandan. Ya çok açık alan burası. Her yerden görüyorlar beni kızım. Süper almamız lazım.
Görmez ya.
Bakalım burada arkamızdan geliyorlar.
Baksana arkaya.
Bakalım.
Geliyor mu?
Gelmiyor. Şuraya saklanayım mı?
Sakın. Seni gör.
Nerede?
Baba sakın sakın seni görecek.
Ay yattım aşağı. Ay çok heyecanlı.
Neden istiyorsun bana?
Biri ateş ediyor oradan. Arkamızdan geliyor. Aha. Nerede? Aha.
O.
Vurdum. Öbürü nerede? Bunlar takım mı ya?
Göremiyor, göremiyor.
Kim ateş ediyor ya? Görüyor musun ateş edeni?
Yürüyor bu. Komik bir şey.
Ama oradan ses geldi.
Baba koku alsana koku.
Ah! Ah! Ay! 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 <laughs> Of çok fena vurdular.
Baba neden oldu?
Adam pat küt vurdu bak, bu vurdu beni bak. Bu.
Neden bu?
Nasıl kaçamadım ya? Bak ben koşuyorum oradan bak. Şu benim bak, görüyor musun? Bak bak.
Bu senin arkası. Bu sen.
Ya.
Baba sen koşuyorsun orada.
Zıplarken vurdular beni.
Neden? Şimdi senin arkasının olacak.
Evet arkadaşlarım uzaktan. Ama ben tek başımaydım. Arkadaşım yoktu hiç.
Ama
Bak bunlar hep arkadaşlarıyla oynuyor. Ben hep yalnızım. Hiç arkadaşım yok.
seni Senin öyle kafanı öyle zıplıyordu.
Evet.
Şimdi öyle.
Aha bak. Aha onları başkası vurdu şimdi. Bak onları izliyoruz bak. Kim o? Vur hepsini vur. Beni vurdu onlar. Onlar da onları vursun değil mi? Vursunlar mı?
Baba ben vuracağım.
Ya bakayım.
Uy. Baba ben.
Eee. Sen vur hadi. Sadece bunu tutacağım. Bununla bununla. Buna basacağım. Aha bak orada. Vur. Aha. Vur. Ay. Ana.
Uy.
Sen mi vuruyorsun? Yürüme. Ah. Vurdu ya. Kafadan. Kazandı. Defne. Hey, çak. Ay. <laughs> Harikasın aşkım. Bravo. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.